Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. yirmi dokuz günde T Y T Kimya Kampımızın sekizinci gününün soru çözüm videosundayız. Ve bu dersimizde kimyasal tür ve Lewis yapısı ile ilgili on tane soru çözeceğiz diyelim ve dersimize, soru çözümümüze geçelim. sekizinci gün K testi birinci soru. Aşağıda bazı tanecikler ve karşısında kimyasal türü yazılmıştır. Tanecik kimyasal tür eşleştirmesinde hangisinde hata yapılmıştır? Peki kısaca hatırlayalım. Kimyasal türü üçe ayırıyorduk. Atom, molekül ve iyon olmak üzere. Atom deyince tek bir tanecik aklımıza gelecekti. Molekülde en az iki tane aynı veya farklı atomların bir araya gelmesiyle moleküller oluşuyordu. İyonda ise artı veya eksi yüklü tanecikler aklımıza gelmesi gerekiyordu. Peki S O üçte bakıyorum, birden çok atom var. Kükürt ve üç tane oksijen atomundan oluşan ve farklı atomlardan oluşan bir bileşik moleküldür. Birden çok atom bir araya geldi, bu moleküldür. Aynı atomlar bir araya geliyorsa, ki iki tane oksijen aynı atomlar bir araya gelmiş, bu element molekülüydü. Farklı atomlar bir araya geliyorsa, ki burada olduğu gibi, bu bileşik molekülüydü. Dolayısıyla A ve B burada doğru verilmiş. H C O üç eksi. Eksi ve artı yüklü tanecikler iyonda, hatta eksi yüklüler anyon, artı yüklü taneciklere de katyon diyorduk. Ancak burada bileşik molekül demiş. Bu bir molekül değildir. Moleküller nötr taneciklerdir. Atomlar da aynı şekilde nötr taneciktir. Ancak burada nötr değil, eksi yüklü bir tanecik var. Bileşik molekülü değil. Bunun iyon olması gerekiyordu. C burada yanlış. Argon tek bir tanecik, bu atomdur. Doğru. Kalsiyum iki artı, artı yüklü bir katyon. Bu da yine doğrudur. Peki ikinci soruyla devam edelim. Yukarıda yoğun fazla. Yoğun fazla ne demek? Bu maddelerin katı veya sıvı halde olduğunu ifade ediyor. Çünkü bu tanecikler gaz halinde olduğu zaman aralarında zayıf da olsa bir etkileşimin oluşması çok zor. Bunu ifade edebilmek için yoğun fazla diyoruz. Yani bunlar katı halde veya sıvı halde arasında etkileşimler oluşuyor. İki molekül arasında. N H üç molekülleri arasındaki etkileşimler top çubuk modeliyle verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır? Burada bir tane N H üç molekülü var. Burada da bir tane N H üç molekülü var. N H üç molekülünde burada atomlar arasındaki atomlar arası molekül içi de denir. Atomlar arası molekül içindeki bu bağlar bir ile gösterilen bağ nedir? Güçlü bağdır. Güçlü. Peki iki ile gösterilen bağ ise moleküller arasıdır ve moleküller arası bağ zayıf bağdır.
Peki bir numaralı etkileşim güçlü etkileşimdir diyor. Evet, bir numaralı etkileşim güçlü etkileşimdir, doğru. Ve kırılması için. Peki güçlü etkileşimlerin kırılması için gereken enerji yüksektir. Çünkü güçlü bir etkileşimi kırmak istiyoruz. Zayıf bir etkileşimi kırmak için gereken enerji ise düşüktür. Buradaki eşik değeri de kırk kilojüldür. kırk kilojülün altındaki değerlerle zayıf etkileşimler kırılabilir ama güçlü etkileşim için kırk kilojülün üstünde enerji gerekir. Peki kırılması için kırk kilojülden daha az bir enerji yeterlidir diyor. Ancak bu yanlış. Çünkü güçlü bir etkileşimi kırk kilojülün altında bir enerjiyle kıramazsınız. Peki iki. iki numaralı etkileşim molekül içi diyor. Ancak molekül içi değil. Bu etkileşim, bu zayıf etkileşim moleküller arasıdır. Molekül içi değildir. Bir numaralı etkileşim molekül içidir. Molekül içi dediği için iki numaralı etkileşime bu da yanlış. Zayıf etkileşim demesi doğru ama molekül içi dediği için yanlış. iki numaralı etkileşimin kopması için gereken enerji ki kırkın altında bir enerjidir bu. bir numaralı etkileşimin kopması için gereken enerji ki bu kırkın üzerindedir, daha azdır diyor. Evet, kırkın altındaki bir enerji kırkın üstündeki bir enerjiden daha azdır. Bu doğru bir ifade. Yanlış olan bir ve iki. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. Peki üçüncü soru. Aşağıda bazı tanecikler ve karşısında Lewis nokta gösterimi verilmiştir. Tanecik Lewis nokta gösterimi eşleştirmesinde hangisinde hata yapılmıştır? Peki azot atomu için azotun elektron sayısı yedi. Dolayısıyla dizilimi iki, beş. Son katmanında beş elektron var. bir, iki, üç, dört, beş nokta. Bu doğru gösterilmiş. Peki helyum iki. Değerlik elektron sayısı iki ama helyumda istisnai bir durum vardı. Helyumda elektronlar bu şekilde gösterilmez. Helyumdaki elektronlar yan yana gösterilmesi gerekiyordu. Neden peki? Çünkü buradaki tekli elektron sayısı kaç tane bağ yapacağı bilgisini verir. Azot üç bağ yapar sonucuna ulaşabiliriz. Helyumda da böyle yaparsak iki bağ yaparmış gibi bir sonuç çıkıyor. Ancak soy gazlar bağ yapmaz. Dolayısıyla helyum bağ yapmayacağı için bu iki elektron şöyle yan yana gösterilmesi gerekiyordu. O yüzden B hatalıdır. Peki azot üç eksi. üç tane elektron aldığı zaman beş tane değerlik elektronu vardı. üç de aldı. Son katmanında sekiz tane elektron olur ve eksi üç yük aynen gösterilir. Doğru. Magnezyum iki artı, Mg iki artı şeklinde gösterilir. Bu doğru. Çünkü katyonlarda değerlik elektronlar verildiği için gösterilecek bir elektron kalmamıştır. Magnezyumun konu anlatım kısmında bunu detaylı görmüştük. Magnezyum atomu iki sekiz ikidir dizilimi ve Lewis yapısı iki noktadır. iki elektron verdiği zaman bu iki tane değerlik elektronu verdi. Artık değerlik elektronu kalmadı magnezyumun ve artı iki yüklendi. Bu şekilde gösterilir. Oksijen iki eksi de oksijenin sekiz tane elektronu var. iki altı şeklinde. altı tane nokta olacaktı çevresinde. iki elektron aldığı zaman sekize çıktı elektron sayısı, değerlik elektron sayısı ve eksi iki yüklendi. Eksi iki yüklendi. Dolayısıyla bu gösterim de doğrudur.
Peki dördüncü soru. Hidrojen molekülleri ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Peki bir tane hidrojen molekülü düşünelim. H iki. Hidrojen, hidrojen. Şu bir hidrojen moleküldür. Başka bir hidrojen molekülü düşünelim. Bu da bir hidrojen molekülü. Başka bir hidrojen molekülü. Bu şekilde hidrojen molekülleri. Hidrojen atomları arasındaki etkileşim. Bakın şu atomlar arasındaki etkileşim nedir? Güçlü etkileşim değil midir? Evet. Atomlar arası etkileşim güçlü etkileşimdir. Bu doğru. Hidrojen atomları arasındaki etkileşim elektron alışverişi sonucu oluşmuştur diyor. Ancak yanlış. Çünkü hidrojen atomları arasındaki etkileşim, hidrojen bir ametal olduğu için ametal ametal atomları arasında oluşan etkileşim kovalent bağdır. Ve kovalent bağ elektron alışverişi değil, elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla oluşur. Bunu iyonik bağ, kovalent bağ kısmında detaylı göreceğiz. Dolayısıyla bu sebeple yanlış. Hidrojen molekülleri arasındaki etkileşim. Örneğin şurada bir etkileşim oluştu. Şurada moleküller arasındaki etkileşim her zaman zayıftır. Zayıf etkileşim olarak bunlar sınıflandırılır, doğru. bir ve üç doğru. Cevap D şıkkıdır. Aşağıda bazı etkileşimler verilmiştir. Hangileri güçlü etkileşimdir? Güçlü etkileşimler üç tanedir. Bunlar iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağdır. Dolayısıyla burada kovalent bağ güçlü etkileşim doğru, ancak hidrojen bağı zayıf bir etkileşimdir. London kuvveti de zayıf bir etkileşimdir. Hatta en zayıf etkileşimdir. Zayıfın da zayıfıdır. Dolayısıyla yalnız bir burada güçlü etkileşimdir. Devam edelim. Altıncı soru. Dublet kuralı son katmanını iki elektrona tamamlamak. Oktet kuralı son katmanını sekiz elektrona tamamlamak. Buna göre aşağıdaki şıklardan hangisinde verilen kurallara uymamış tanecik vardır diyor. Peki hidrojen eksi bir. Burada hidrojen bir elektron almış. O zaman elektron sayısı kaçtır? iki. Lityum artı bir. Lityum ise bir elektron vermiş. Elektron sayısı kaç? Yine iki. Bakın şöyle de bulabiliriz tabii. Daha önce atomun yapısı konusunda gördüğümüz gibi. İyon yüküyle elektron sayısının toplamı proton sayısını verir. Eksi bir ile ikinin toplamı birdir. Artı bir ile ikinin toplamı üçtür. Artı ikiyi ne ile toplarsam dört? iki ile. Artı üçü ne ile toplarsam beş? iki ile. Helyum zaten iki. Bakın son katmanını iki elektrona tamamlamak dublet kuralıdır. Yani helyum düzenine benzemek. Helyumun kaç elektronu var? iki. E bunların da bakın hep iki elektronu var. Dolayısıyla dizilimi aynı helyum gibidir. Bunların hepsi dublet kuralına uymuştur. Peki oktet kuralı ise son katmanı sekiz elektrona tamamlamaktır. Bakalım. Oksijen iki eksinin on elektronu var. Eksi iki ile onu topladım sekiz ve dizilim iki sekiz şeklinde son katmanında sekiz elektron var, uyuyor. Neon on, iki, sekiz. Bu zaten soygaz, direkt oktet kuralına uyuyor. Magnezyum iki artı on, iki, sekiz. Bu da uyuyor.
Klor eksi bir, on sekiz elektronu var. iki, sekiz, sekiz. Bu da uyuyor. Ancak flor atomu iki, yedi. Son katmanında yedi elektron var. Yani burada oktet kuralına uyduğu bir durum yok. Dolayısıyla D şıkkı burada uymamış tanecik vardır. Cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Yalnızca tabloda verilen bilgilere göre yukarıdaki çıkarımlardan hangileri yapılabilir? Peki tabloyu inceleyelim. Demir demir atomlar arası, bağın türü atomlar arası diyor. Oda koşullarındaki fiziksel hali katı, kaynama noktası da iki bin sekiz yüz altmış bir derece. Atomlar arası bir bağ var. Fiziksel hali katı olmuş ve yüksek bir kaynama noktasına sahip. Peki helyumla helyum yine atomlar arası bir bağ var. Oda koşullarındaki fiziksel hali bu sefer gaz olmuş ve düşük bir kaynama noktasına sahip, eksi iki yüz altmış dokuz derece. Peki bu bilgilere göre etkileşimleri atomlar arası ve moleküller arası şeklinde sınıflandırmak yerine güçlü ve zayıf olarak sınıflandırmak daha doğrudur diyor. Peki bu tabloya bakarak bu çıkarımı yapabilir miyiz? Atomlar arası diye sınıflandırmışız. Ama atomlar arası diye sınıflandırdığımız durumda böyle bağın türünü atomlar arası diye sınıflandırmışız. E birinin kaynama noktası çok yüksek, birinin çok düşük. Yani kaynama noktası çok yüksekten hareketle şunu düşünebilirim. Burada demek ki güçlü bir etkileşim var. E bunun kaynama noktası çok çok düşük. Zaten en düşük sıcaklık eksi iki yüz yetmiş üç derece. E bu kadar düşük bir kaynama noktasına sahipse demek ki burada zayıf bir etkileşim var. Ama ikisi de atomlar arasında, yani bu sınıflandırma benim işime yaramadı. Güçlü ve zayıf desem daha iyiydi. Burada da zaten atomlar arası ve moleküller arası şeklinde sınıflandırmak yerine güçlü ve zayıf olarak sınıflandırmak daha doğrudur. Tabi moleküller arası geçmiyor ama burada atomlar arası sınıflandırmak yerine güçlü ve zayıf olarak sınıflandırmak daha doğru çıkarımını ben buradaki şu kaynama noktaları arasındaki ciddi farktan kaynaklı, birinin çok yüksek, birinin çok düşük olmasından kaynaklı bu sonuca ulaşabilirim. Hatta biri katı, yani daha güçlü etkileşimler var, biri gaz, yani çok daha düşük etkileşimler vardan da çıkarabilirim. Demir atomları arasındaki çekim kuvvetleri helyum atomları arasındaki çekim kuvvetlerinden daha yüksektir çıkarımını direkt yaparım. Çünkü demir atomları arasındaki etkileşim sonucunda kaynama noktası iki bin sekiz yüz altmış bir, diğerinin çok düşük. Biri katı, biri gaz. Bu çıkarımı yapabilirim. İyonik bağ güçlü etkileşimdir. Bu doğru bir bilgi ancak burada iyonik bağ ile ilgili herhangi bir bilgi var mı? Yalnızca tabloda verilen bilgileri kullanmam gerekiyor. Bu tabloda iyonik bağ ile ilgili herhangi bir bilgi yok. O zaman ben bu çıkarımı yapamam. Bunun doğru olduğunu biliyorum ama bu tablodan çıkaramam. O zaman bu sorunun cevabı bir ve iki B şıkkıdır. Devam edelim. sekizinci soru. Yukarıda Lewis yapısı verilen iyonlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur?
X bir elektron alarak oktet kararlılığına ulaşmıştır diyor. Burada iyonun Lewis yapısına baktığımız zaman eksi bir yüklü olduğunu görebiliyoruz ve bir elektron alarak bu yapıya ulaşmış. Ve baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz elektronu var. E, oktet kararlılığı demek zaten son katmanını sekiz elektrona tamamlamak demektir. Yani X'in bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi elektronu varmış. Bir elektron alarak oktet kararlılığına ulaşmış. O zaman bu doğru. Y bir eksi soygaz elektron dizilimindedir diyor. Y eksi bire bakalım, dizilimi nasıl? Aynı helyum dizilimine benziyor. Helyumda da iki elektron var ve diziliminde iki elektron yan yana gösteriliyordu. E, dolayısıyla bu da doğrudur. Soygaz elektron dizilimindedir. Helyumun dizilimindedir. Doğru. Bu iki iyon arasında güçlü bir çekim oluşur diyor. Ancak bu yanlış. Çünkü ikisi de eksi yüklü. Aynı yüklü tanecikler birbirini iterler. Yani itme kuvvetleri oluşur. Güçlü bir çekim kuvveti oluşamaz. Çekim kuvveti için zıt yüklü tanecikler, yani biri eksi yüklü iyon, mesela diğeri artı yüklü iyon olsaydı arasında güçlü bir çekim oluşur diyebilirdik. Ancak bu durumda olmaz. Dolayısıyla bir ve iki doğru, cevap da B şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki kimyasal türlerden hangisi molekül değildir diyor. Peki H iki, iki tane hidrojen atomundan oluşmuş bir element moleküldür. Yani molekül. O üç de yine üç tane oksijen atomundan oluşmuş bir element moleküldür. H iki O iki hidrojen bir oksijenden oluşmuş bir bileşik moleküldür. C H üç C O H yine bir bileşik moleküldür. Ancak H üç O artı artı yüklü bir iyon, yani katyondur. Dolayısıyla molekül değildir. Bu iyon sınıfına girer. Cevap D şıkkıdır. onuncu ve son sorumuz. Yukarıda verilen taneciklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? H iki poliatomik bir elementtir diyor. Doğru. Aynı hidrojen atomlarından oluşuyor ve iki tane olduğu için, yani birden çok olduğu için poliatomiktir. Bir elementtir. Doğru. Alüminyum üç artı artı yüklü bir tanecik. Artı yüklü iyonlar katyondur. Bu da doğru. Neon tek bir tanecik atomdur. Doğru. C O ve C O iki bileşik moleküldür diyor. Ancak C O kobaltın sembolüdür. Yani bu bir atomdur. Kobalt atomudur. E, C O iki bir bileşik moleküldür doğru ama kobalt bir atom olduğu için bu yanlıştır. N O üç eksi de eksi yüklü bir iyon, yani anyondur. Bu da doğrudur. Evet, bununla birlikte sekizinci gün soru çözümümüzü bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde güçlü etkileşimlerden iyonik bağ ile devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.